Gözlük gözlük gerçekten büyü. Bu nasıl başlık lan?
Gerçekten büyü ya. Bak mesela. Bak bu gözlüksüz halim, bu gözlüklü halim.
Ne alaka oğlum?
Abi sen takınca daha...
Bir de Hakkı piksel piksel hele hele. Lan oğlum ben ekran vermemişim ya.
Gözlük gerçekten büyü ya. Bak mesela. Bak bu gözlüksüz halim, bu gözlüklü halim. Abi sen takınca daha kötü olsun. Utkancım, bence bu yorumu sen yapmamalısın.
<laughs> Doğru. Tamam tamam size de izletiyorum. Dur ya Allah Allah.
MagaTwitch rutinin yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar.
Verdim ekranı.
Bu bölümümüzde birbirinden değerli yayıncılarımızın birbirinden eğlenceli anlarını sizler için derledim. Umarım video hoşunuza gider ve hepinize iyi seyirler.
Ay. Esneyelim, gerilelim şöyle.
<laughs> Çok eğleniyorum Allah'ım.
<laughs> Ben de yapayım mı böyle? Dur bekle be. Ha, şunu
I am the king.
yap yapacağım, dur yaparım birazdan.
YouTube kanalım var. YouTube'a bir şeyler yapıyorum. Videolar falan yapıyorum böyle gezdiğim yerlerde.
Şunu izleyelim yaparım.
İzliyor musun YouTube?
Ya da dur lan yapayım bekle. Durun. Bir dakika yapacağım. Bekle yapacağım. Ama buradan kameraya devre dışı bırakmam lazım. Bir dakika. Bu değil lan dur. Ee, bekle. Bekle şimdi izle. Oğlum inşallah olur. Olmazsa nanayı yeriz he. Ne kısa selam. Ben burada böyleyim. Niye olmuyor lan? Geldi mi bu ekrana? Gelmedi. Boku yedik. Chat sıçtık. Aa, nanayı yedik. Neyse burada beni görüyorsunuz mu? Beni görüyorsunuz mu burada? Burada görüyorsanız sıkıntı yok. Burada görüyorsanız sıkıntı yok. Ha görüyoruz. Tamam dur. Ha bak ne yaptım. Selam. Altın dişliyim he. Lan kamera dondu. Oğlum yüzümdeki tüm lekeler belli oluyor bak. Sonra böyle var. Selamünaleyküm. Tanışıyoruz mu? Alo. <laughs> Lan bu tam Lazlık he. <laughs> Sonra bu var. Evet bak bu bu pas parlak yapıyor. Sonra bu var silah. Ya öldüm böyle. Sonra bu var.
Şimşek çakıyordum bir anda böyle. Boom. Ha sonra bir de bu var. Bak bu çok güzel. Bu aşırı iyi. Ha bu var işte mavi. Ama şu şunla şu bayağı iyi yani. Şu mesela şu bayağı iyi yani. Tamam bu kadar yeter eğlence size. Lan düzeltemiyorum, dur ne yapacağız? Oğlum şu mu? Heh tamam. Hı. Tamam yaptım. Tamam durun ya. Kamerayı bozduk sizin yüzünüze ya. Allah siz var ya ne etmiyor. Bekleyin la kamera boz. Hop İsmail abi kamera gidiyor. Bak sizle yayında ayar yapıyoruz bak o derece. Şunu da şöyle yaptım mı? Tamam böyle ya da böyle olsun. Uygula. Tamam. Tamam. Tamam haydi. <clears throat> Şşş, çaktırmayın ha, bizde kalsın bu. Ya ben bunları yapabiliyorum.
Valla benim dayım o da var, o da.
O da mı yapıyor?
O, o meşhur.
Kim o?
Ne izliyor? Kemal Can.
Kemalcan kim o?
Mersin'de.
Tanımıyorum.
Kemalcan Mersinli.
Babasıyla beraber çekiyor.
Ha, bilmiyorum ki.
Bir tane de filmi var.
Öyle mi? Ünlü yani bayağı.
Ha, bayağı ünlü. Para para.
Nereden geliyor? Nereye gidiyorsun?
Bir tane de filmi var.
Yerim ya vallahi buradan selamlar olsun.
Aldım böyle. Ha Alp Aşkı. Aha. Üf, hareket. Onun Uğur bunun hareketi yes. Bir kişi daha var orada. Sesim ne güzel geliyormuş lan öyle.
Mehmet elime bir şeyler oldu Mehmet. Diyeyim şöyle oldu Mehmet. Evet heyecanlandım.
Evet Baran yine şöyle. Baran yine böyle bildiğiniz üzere.
Ya yandaki sıkmasa onu vuracağım ben.
Adamların yaptığı tek şey şu. Böyle oynuyorlar.
He öyle oynuyorlar.
Ananı sikim korktum ya.
Yağmurlu havada spor yapılmıyor. Niye, varislerim mi var? Köpek seni. Ben azıcık dinleneceğim Alex.
Alex'e bak lan. Oğlum benim gibi spor yap ya. Um. Bir, iki, üç. Kanat ver. Onun orası.
Komiserim. Alex yatağa attı.
Ne?
Gene mi ben son kaldım?
Aykırı çağırın. Yerden gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Aldın ele.
Geçelim.
Hayır onlar...
Çocuk tam tokattık ya, tövbe yarabbim. Yani tabii ki şiddete karşıyız ama bizim parolamız...
Sana ne lan? Ne, ne istiyor lan bu çocuktan? Çocuk katili. Pü lan sana. Sıfata bak.
Sevgidir. Ama yeri geldiği zaman şiddeti de bir enstrüman gibi kullanmasını...
Şiddete hayır. Hakkılar da vardır. Hakkılar da vardır. Heh.
Çok iyi biliriz.
Hakkıya bir pü alabilir miyim?
Olacağı varsa olur. Olacağı varsa olur.
Oğlum Çınar'a delirdi lan bu. Korkunçluk araya çıkabilir. Nasıl lan?
Aa! Allah belanı versin. Allah
Ama bir şey diyeceğim, ama bir şey diyeceğim. O öyle çıkmıyor.
Allah. Allah da belanı versin Allah.
Alır beni.
Görevin daha bitmedi.
Beni bir doğursana beni. Beni bir doğur hele.
Aşkım ne oldu? Kafasına taş attılar lan kızın.
Gökhan üç lira gönderip altı kişilik elli kuruş gönderiyorum demiş. altı kişilik olmuyor lan o. Oğlum o. Oğlum bu ne? Oğlum harbi lan altı kişilik oluyor. Ben de yanlış hesapladım. He? He. Tamam. <laughs> Anladım şimdi anladım.
Kaç kişi var oğlum oyunda?
Ee, bela.
Adam silah yarışında beş kişiyi vurdu belası.
<laughs>
Oğlum normal oyunda oluyor. Saftirik bela diyor hala.
Evet.
Ananı
sikim, ne yapıyorsun, bu ne?
Oğlum bu ne ya? Bari oğlum bu nasıl video? Aa.
O iş. Tamam.
Anasını ananı. Ne oluyor oğlum? Bak.
Hayır ya.
Onları çekiyorum.
Aha. Aha.
Evet çekiyordum işte çocuğu.
Ha, çekemedin amına koyayım, gelmedi.
E ne yapayım abi, vakum gücü yetmedi.
Aa, Ya be, beni niye vuruyor ya?
Aa. <laughs>
Niye vuruyor? Beş kişi bitti ya.
Harbi ben de böyle oluyorum ya.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamaya girdik. Şimdi ma Oha şansa bak, oha oha, bulduğum madene bak, oha.
O- ne?
Arkadaşlar bu kadar şanslı olacağım ben de beklemiyordum. Şu an şu an var ya, bu elmaslarla ne yaparım biliyor musun?
Yat lan yere.
Hadi lan hile yapmışsın.
Zaman sahnenizi kaptı Mustafa abi. Ula yirmi giderim hey. Ula yirmi düştüm Mustafa abi.
Ben arkaya bakıyorum.
Ya bir şey bak, o hareketi kes. Onun.
Hop o da
Oy.
Bir tane daha var ama onu gösteremem.
Kemal sen evde ne düşünüyorsun? Düşünmüyorum. Böyle duruyorum. Dümdüz duruyorum öyle.
Emir ne oluyor oğlum? Maymunlar birlikte güçlü.
Ya ama bir şey diyeceğim. Ben bu videoyu korkunçlu video olarak mı izliyorum? Ben anlamadım ki ya. Üç tur korkuyorum.
Ay çok korktum.
Ne var lan? Şerefsiz.
Bir dakika, geliyor mu üzerimize?
Aa! Geliyor.
Geliyor.
Oğlum ben bundan da korktum, ben anlamadım. Tövbe bir su içelim ya. Allah'ım. Heh, üzerimize de döktük. Şuraya da döktük. Dur anlamadım. Korkunçlu video yani.
Oğlum ben oynamıyorum.
Tövbe yarabbim.
Ben Valorant'ta niye korkuyorum ben?
Bismillahirrahmanirrahim. Harbi ya. Yine boş geldin. Biz niye korkuyoruz abi?
Git agresif oyna Jet.
Ben Jet'in sesini açtım sana. Hak ettim.
Jet'imi açtım. Hak ettim.
Sadece Jet'i açtım.
Açtım ben de.
Bir tane bıçak tuttursun. Ben bugün Jet oynuyorum.
Ama herhalde Omen ve Raze'in gerçekten ebediyen açmayacağım ya.
Yo yo ben de açtım.
Ayakta kalan son.
Bak ben biliyorum abi, ben biliyorum ya. Bir insanın oyun tarzından biliyorum.
Evet, adam.
Mevsim başlayacak. Diğer mevsimde de ben şimdi yirmi tane şey fıskiye yaptım.
Hı hı.
Fışkiye demiyorum. yirmi tane fışkiye ya fışkiye işte aman.
Bu arada hiç de Jet oynamam bu
Fıskiye evet.
yaptım yirmi tane.
arada.
Biz kimin çocuğunu kurtarıyoruz?
Kendi.
Üç tane mi çocuk var?
Aa, The Forest.
Üç tane çocuk yok. İşte bir tane mod olduğu için bir çocuk üçümüzün.
He?
Benim beynim.
Ben de anlamadım lan ne dediklerini. Oğlum bu çocuk makina mı? Makina abi çocuk. Helal benim çınarım ha.
<laughs> Benim beynim yok.
Ha benim beynim yok ha.
Gerizekalı.
He böyle oynadığın zaman bu oyunu geçiyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. Nasıl bitirdim oyunu? Oyunu bitirdim bu arada. İzlemeyen var mı? He? Bitirdim oyunu, izlemeyen var mı?
Aptalım ki.
Lan Hakkani benimle öpüşecektin şerefsiz. Şakaydı.
Yeah.
Çok yanlış.
Böyle bir söz vermedim oğlum.
Lan ne demek vermedin? Beni gece Discord'da alt odaya çekip böyle seninle öpüşek demedin mi? Yalancı. Üstüne yatma lan. Ben götümden mi uydurdum? Ayıp söylemez yani. Aa. Yalancıya bak.
Bana bir şeyler oluyor.
Öptü mü? Yok, öptürmedim.
Ben
Alp bay bay. Alp Başko bay bay.
O
Flash'ın attığı flash'ı gördünüz mü?
Elif klip alsana Elif.
Ne yaptı lan o?
Yapıştır.
Nerede o son? Gördüm dur.
Şu atacaksın oradan vuracaksın onu.
Ben bilirsin. Oo, çıkıyor sarışın.
Oha. Yodi.
Gizem'le Hakkı şey mi oynuyor? Stardew Valley mi oynuyor?
Hayal ettiğim gibi değilsin olsun mu?
Saniyede Bir şey söyleyeceğim. Burada yan evde şey var, makine var, kıyafet dikebiliyorsun.
Evet bir